Tamam, dur oldu. Doğan gözün açık olsun. Merhaba.
Buyurun Cihan Bey.
Ablam nerede acaba?
İçeride.
Abla? Abla. Ablacığım. Ne uykusu bu saatte?
Canım. Saat, saat kaç ki?
Boş ver.
Ah. Ah. Nasılsın?
Ne işte.
Hatırladım. Sen, sen üzgün, üzgünsün hala değil mi?
Ben bir ömür boyu üzgün olacağım. Suat için.
Sen niye geldin bu saatte?
Ha. Bir şey konuşmak istiyorum seninle de. Telefonda olmazdı, geleyim dedim.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok, aksine güzel bir şey.
Ne, neymiş o güzel olan şey?
Nergis teyze çağırdı. Bir sürpriz parti organize edelim dedi.
Ne partisi?
Doğum günü partisi.
Aa, kimin?
Babamın. Nerede, nasıl olacak ben de bilmiyorum ama orada olman iyi olur diye düşündüm.
Özgür, ben seni bulduğum için çok mutluyum. Üstelik sen muhteşem bir adam olmuşsun. Eskiden de çok iyiydin, çok cesurdun. Şimdi daha da iyi olmuşsun. Ama benim böyle bir kutlamaya katılmamı nasıl beklersin?
Sen onu çok severdin eskiden. Kıskanırdın hatta benden. Senin baban değil, benim babam derdin. Çok özlüyorsun onu biliyorum.
Ben davetini ilettim ablacığım. Gerisi senin bileceğin iş.